Kültürümüzde soyun devam ettirilmesine verilen önem, kütük atma töreni adı verilen bir gelenekte ifadesini bulur. Kütük atma töreni, Tefenni ilçeleri ve köylerinde ailenin dünyaya gelen ilk oğlan çocuğuna yapılır.
Yeni doğmuş oğlan çocuğunu kimin olursa olsun duyduktan sonra köyde arkadaşları tarafından, komşuları tarafından, hasımı akrabası tarafından bir yerde birleşilir. Gelin filancanın oğlu olmuş. Ailenin ilk oğludur bu. Gelin beraber gidelim bir kütük atalım denir. Varılır, ailesinden müsaade istenir. Hey namat!
Buyurun.
Oğluna kütük atmaya geldik. Rızan var mı?
Siz münasip gördüyseniz atalım komşular, buyurun.
Kütük atma töreni için öncelikle büyükçe ve çok budaklı bir çıra kütüğü bulunur. Kütüğün üzerine renkli ve ipekli bir poşu bağlanır. Poşuya altın, kağıt para takılır.
Kütüğe efendim süslenir püslenir. Çıkınlara para konur. Aileye katkı olursun diye, yeni doğan bebeğe katkı olsun diye.
Kütüğü çıkaranlardan biri evin bacasından aşağıya doğru bağırarak bir tekerleme söyler. Evde baba ve anne kucaklarında oğullarıyla bacadan gelen tekerlemeyi dinler. Tekerleme oğlan babasının adıyla başlar.
Hey namat! Ayamat! Oğlun ömrü uzun olsun, düğünü güzün olsun, ardıç gibi dallı olsun, babası gibi döllü olsun, keklik gibi dilli olsun. Dağlarda koyun kışlatsın, ovalarda ekin işletsin, derelerde sel gibi, tepelerde yel gibi, Hamza Pehlivan gibi. Karlı dağlardan almışsın rengini, Ahmet şimdi bulmuşsun dengini. Haydin arkadaşlar maşallah deyip atalım kütüğü. Haydi maşallah maşallah. Atıyoruz ha, attık.
Tekerleme bittikten sonra kütük bacadan avluya atılır. Kütük atıldıktan sonra bahçede davul zurna eşliğinde yaşlı genç, çoluk çocuk herkes oyuna kalkar.
Yıllarca kimsenin görmediği kütük, oğlan büyüyüp evlenince gün ışığına çıkar maşala töreninde. Tören, yıllar önce kütük atma töreninde kullanılan kütüğün yakılması etrafında gelişir. Türlü oyunlar, ikramlar, eğlencelerle devam eden gecenin sonunda ateş söndürülür. Yeni kurulan bu aile ocağının ateşinin ise maşallah töreni sayesinde hiç sönmeyeceğine inanılır.